Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Yeni yasama yılının tüm meclise ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Değerli milletvekilleri, üniversite sınavını öğrencilerimiz kazandılar, yerleştirildiler ve sekiz milyon öğrenci var Türkiye'de üniversite kapsamında ve bu öğrencilerimizin kazandıktan sonra bir sıkıntıları başladı, barınma sorunu. Bu barınma sorununu yurtlara yerleştirmek için sizlere de değerli milletvekili arkadaşlarım hepinize telefon geldi. Talepte bulundular veliler, yakınları. sekiz milyon öğrenciye karşılık olarak her ne kadar cilalanmış rakamlarınız olsa da şöyle izah edeyim. Bakın bu İstanbul'daki toplam öğrenci sayısı. sekiz yüz yirmi dört bin öğrenci var. Yurt kapasitesi yirmi dokuz bin. Kredi Yurtlar Kurumu'na ait. Yüzde üçüne tekabül ediyor. Peki Ankara ilimizde nasıl? üç yüz on beş bin öğrencimiz var. otuz bir bin yurt kapasitesi var. İzmir'de üç büyük metropolde yüz yetmiş beş bin öğrenci var, on dokuz bini. Diyeceksiniz ki yüzde doksan kapasiteyle yurtları doldurduk, ihtiyaçlara cevap verdik. Ama ben size en vahim örneği göstereyim. Seçim bölgem Kütahya'da yedi yüz öğrencinin kayıtlı olduğu Pazarlar ilçesinde meslek yüksekokulu var ve bir tane kredi yurtlara ait bir tek yatak yok. Sayın Gençlik ve Spor Bakanı diyor ki yüzde doksan bir oranında yerleştirdik, kapasitemizi arttırdık. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın meclisin açılış konuşmasında yaptığı şu var. iki bin ikide yüz seksen iki bin olan kapasiteyi sekiz yüz elli bine çıkardık diyor. Ya kardeş, iki bin ikideki öğrenci sayısı bir buçuk milyon, şimdi sekiz milyon. Aynı artış oranıyla bile devam etmiyor. Bu seneki balonlu, hormonlu şişirme nasıl yapıldı biliyor musunuz? Kapasiteyi arttırdık dedikleri şu şekilde değerli arkadaşlar. dört kişilik ranzaları sekiz kişilik yaptınız. iki kişilikleri dört kişilik yaptınız. Ranza hani yatay büyüme olacaktı, dikey uzaya gidecek yakında ranza ranza. Öğrencileri normalde bakın ben de bir sağlıkçıyım. on iki metreküp dünya standardı ve özel yurtlara on iki metreküp kişi başına havalandırma alanı tanıyorsunuz ortamda. Ama burada sıkış tepiş ve göğe doğru giden gökdelen gibi ranzalar yapıyorsunuz. Sağlıksız. Öğrencileri siz yerleştiremediniz. Peki öğrencilerin akıbeti ne oldu? Öğrencilerden bir kısmı ağlayarak kayıtlarını donduran, sayın vekilim ben bu çocuğumu okutamayacağım diyen size telefonlar gelmedi mi? Kayıtlarını dondurdular. Bodrum gibi mezbelelik sözde dairelerde konaklamak zorunda kaldılar ve en son ucube olan kısmı da sizin beslediğiniz hormonlu vakıfların yurtlarında çocuklar barınmak zorunda kaldılar.
Neden bazı vakıflara yardım yapıyorsunuz? Gıda yardımı, yemek yardımı iki bin liraya yakın da özel yurtlara yapmıyorsunuz? Veya kamu yurdunda istihdam edemediğiniz, K Y K'nın yurtlarında ikamet etmesini sağlayamadığınız, barındıramadığınız öğrenci arkadaşlarımıza neden siz en azından maliyeti kadar, asgari ücretin yarısı kadar barınma bursu vermiyorsunuz? Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı'nın da Gençlik Spor Bakanı'nın da söylediği altmış lira beslenme desteği veriyoruz diyorsunuz. Kahvaltı da sadece basit fix menüye geçildi. Akşam yemekleri fix menüye geçildi. Seçme hakları ellerinden alındı. Ve öğrenciler bir tek ekmeği, bir dilim ekmeği iki dilim olarak K Y K yurtlarında alamıyorlar, biliyor musunuz? K Y K yurtlarında alamıyorlar. Gelelim bugüne değerli arkadaşlar. Sizin onca yirmi yılda yurt sorununu çözemediniz, beceremediniz ve bugüne geldik. Öğrencileri ve gençleri umutsuz bırakıyorsunuz. Yurt dışına çıkan öğrenciler gibi. Öğrenciler depresyonda, aileler mutsuz, anne babalar mutsuz, kayıt donduranlar var. Bu ucube sistem bitecek. Kütahya'nın kapasitesi pazarlarda şu anda yedi yüz tane öğrenci boşta. K Y K yurdu yok. K Y K yurdu yok. yedi yüz tane öğrenci boşta. Pazarlarda şu anda çocuklar evde de kalamıyorlar. Kentsel dönüşümden her yeri yıktınız. Ben size şöyle söyleyeyim değerli arkadaşlar. Sen
Tamamlayın sözlerinizi.
bir yıl içinde üniversite öğrencilerinin barınma sorununu gidereceğiz. Bu bir sözdür, bu bir müjdedir. Siz beceremediniz. Gelin, gelin değerli milletvekili arkadaşlarım. Aileleri, anne ve babaları ve bu gençlerimizi bugünden mutsuz etmeyelim. Onlara bir can suyu, bir ekonomik destek yapalım. Bu kanun teklifiyle getirdiğimiz şey odur. Öğrencilere K Y K'nın maliyeti kadar bile olmayan asgari ücretin yarısı kadar bir barınma desteği verelim. Bu kanun teklifinin içeriği odur. Ben diyorum ki değerli milletvekili arkadaşlarım, safınız belli olsun. En azından bu kanun teklifine gelin, eğer gerçekten gençleri, halkı, yoksulları koruyorsanız bu kanun teklifine evet deyin ve safınız belli olsun. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız. Sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.